Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle ne paylaşacağım? Süslü kızlar için şöyle bir bant, saç bantı yapacağız. Elimde makrome ip var. Çanta örmüştüm, ondan kalma. Nasıl değerlendireyim dedim. Böyle süslü kızlar için güzel bir saç bantı yapabilirim diye düşündüm. Arkadaşlar 64 tane zincir çektim. Bu makreme polyester simli bir ip. Siz elinizde ne varsa onunla yapabilirsiniz. Evet, 64 tane zincir çektim. Şimdi hepsine sık iğne yapıyorum. Ben çakma sık iğne yapıyorum. Sizler düz sık iğne yapabilirsiniz. Bütün 64 tane sık iğneyi doluyoruz. Arkadaşlar o kadar kolay ki. Sadece diğer sıraları bunu dümdüz olarak alıyoruz. Diğer sıraları sadece tek kanat olarak yapacağız. İstediğiniz kalınlıkta örebilirsiniz. Ben bu sırayı böyle yapayım, geleyim. Evet arkadaşlar. Alt sıramızı yaptık. Şimdi bundan sonra sadece 6-7 sıra istediğiniz kalınlıkta olması için bir zincir çekiyoruz. Hemen böyle arka lobdan alarak sıramıza devam ediyoruz. Düz bir şekilde bantımızın altını yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadan tek olarak bu bir çizgi oluşturuyor. Şöyle bir çizgi oluşturuyor. Bu da güzel bir görüntü sağlıyor. Bu parlak iplerinizden varsa çok güzel akşamlara ışıl ışıl parlıyor. Çocuklarınız eminim çok sevecektir. Süslü olan kızlar. Evet, 6-7 sıra böyle istediğiniz kalınlıkta ben öreyim, geleyim arkadaşlar. Başka yapılacak işlem yok bu altında. Şimdi üstüne de ben şey öreceğim. Fiyonk modeli. Şöyle 25 tane kadar zincir çekiyorsunuz. Onda da 7-8 sıra örüyorsunuz. Katlayıp sonra ortasından iple dolayıp fiyonk şekli veriyorsunuz. Ya da çiçek yapıyorsunuz. Ne isterseniz onu yapabilirsiniz aynı renginden. Ben fiyonk olarak tercih ediyorum. Şimdi tamamlayıp geleyim.
6 sıra kadar yaptım arkadaşlar. Siz 7, 8, 9 istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Evet, sonuna geldim. Ben çok kalın istemedim. Şimdi ne yapıyoruz? İki tarafı böyle bu şekilde sık iğne ile birleştireceğiz. Sonra yaptığımız fiyongu ya da çiçeği kenar tarafına dikeceğiz arkadaşlar. İpimizi kestik. Şöyle buradan saklayalım ipimizi ve kalanını keselim. Ve diğer tarafını çeviriyoruz. Bakın çok güzel bir bant oldu. Arkadaşlar bunu ütü de basabilirsiniz. Basmayabilirsiniz de. Dediğim gibi böyle 7-8 sıra yine 25 sık iğne ile beraber aynı şekilde yaparak şöyle bir fiyonk oluşturdum. Dediğim gibi yine aynı örgü istediğiniz kalınlıkta yapıp sarıp fiyonk görünümü veriyorsunuz. Ayrı bir işlem yok. Şöyle kenarına dikiyorsunuz arkadaşlar. Ben kendi ipini açtım şöyle. Bir banttan, bir fiyonktan, kenarından göz kararı diktim. Evet, saç bantımız hazır arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel oldu. Umarım sizlerin çocukları da yaparsınız ve beğenir. Hediye olarak da yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Takip alırsanız sevinirim. Hoşça kalın.